Bu aralar çok yorgunum, hep isyankar, hep mutsuzum. Alnımdaki kara yazı ecel gibi silinmiyor, içimdeki kurşun değil aşk yarası. Kapanmıyor. Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin daha unutmadım yalanlarını. Söyleyin mahşere sakladım günahlarını. Söyleyin bilsin. Söyleyin bilsin. Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin daha unutmadım yalanlarını. Söyleyin mahşere sakladım günahlarını. Söyleyin bilsin. Söyleyin bilsin.